Şekildeki I ışık ışınının izlediği yola bakıldığında çukur aynaya T'den gelen ışın kendi üzerinden geri yansıdığını görüyoruz. Çukur aynalarda merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Bu durumda T noktası çukur aynanın merkez noktasıdır. Çukur aynalarda merkez noktasının aynanın tepe noktasına olan uzaklığı odak uzaklığının iki katıdır. Çukur aynanın odak uzaklığı F olduğu soruda verilmiştir. Bu durumda merkez noktasının aynanın tepe noktasına olan uzaklığı odak uzaklığının iki katı, yani 2F diyebiliriz. Bu durumda P ile T noktaları arasındaki uzaklık 2F'tir. Üçüncü öncül doğrudur. Yine soruda noktalar arası uzaklıkların eşit olduğu verilmiş. Çukur aynalarda odak noktası merkez noktası ile tepe noktasının tam orta noktasıdır. Yani R ile S noktalarının tam orta noktasına F odak noktası diyebiliriz. Odak uzaklığının da F olduğunu soruda verildiğini söylemiştik. Bu durumda şekle bakıldığı zaman P ile R noktaları arasındaki uzaklığının F'ten küçük olduğu, noktalar arası uzaklıklar eşit olduğundan dolayı P ile R noktaları arasındaki uzaklık F'ten küçükse R ile S noktaları arasındaki uzaklık da F'ten küçüktür. Buna göre birinci ve ikinci öncüller de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.